Leona mecburen base atacak.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Oğlum niye atladın niye?
Ve aleyküm selam.
Şu an gelmiş abi.
Aynen.
Sen de bir gelip tepki vereydin ya.
Evet.
Ben mi abi?
Evet. İşte
Ben gelemedim ki abi, kör oldum.
adam geldiğinde söyleseydin bize.
Yukarıdaydım. Görmedim, körken gelmiş galiba. Hani ben görmedim adamı. Şaşırdım ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vur hayatım kuleye. Vur kuleye.
Abi çok saçma bir oyun oluyor ya.
Ne geldi güzel. Hüseyin.
Hayatım kule sana vuruyor. Kule tanklama huyundan acilen vazgeçmen lazım senin.
Geliyorum ben.
Abi salma salma. Çok minyon var.
Toptan aldım işte.
Oğlum adamın bereket tutuşturuyor ya. Tutuşturuyorsa beni öldürecek adam.
Burada Nocturne var. Çok iyi. Ya Hüseyin'e gidersen Veigar bizi öldürebilir kanka. Şu an değil. Şu an Veigar geliyor, Veigar geliyor, Veigar geliyor.
Veigar bu topa geliyor. Veigar topa geliyor. Döneyim mi?
Dur kaç kaç kaç, çık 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 çık.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Çık boş ver, zorlama.
Tamam.
Tamam çok iyi. Harikasın bir tanem be. Ultini sakla hayatım, var değil mi?
Var var.
İçeri adam girdiği gibi atacaksın. Gel buna, gel buna.
Alamet sende abi. Soloda.
Kaysa geldi.
Hüseyin'e birisi şey desin. Gel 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 direkt gel.
Yetişmeye çalışıyorum.
Tamam çok iyi.
Hüseyin'in yanında biri var mıdır?
Leona olabilir belki.
Leona ile beraberler.
Gitmiş galiba base'e, gözükmüyor Leona. Arkanda. Geleyim mi sana doğru Mert?
Yok. Geldim geldim geldim. Tuttum.
Hadi.
Oyna oyna. Sersemler çok güzel.
Shen ulti atıyor, Shen ulti atıyor, Shen ulti atıyor.
Tamam. Shen'in ultisi de gitti.
Gelebilirse atar.
R'si de gitti.
Çok iyi abi. Hüseyin abi acaba bir şey mi oldu? Çocuğuyla alakalı bir şey mi oldu yani? Ses çok mu şey?
Seni hiç alakadar etmez.
Adam mı geldi? Ha.
Bunlar galiba ejder alıyorlar. Ne yapayım?
Ejder'e bir dakika var.
Ejderha bir dakika var daha.
Ejderha daha bir dakika var. <laughs>
Boş ver.
Buradalar ama hep.
Neredeler abi?
Yusuf gitme, Yusuf gitme, Yusuf gitme. Nocturne'un ultisi var.
Ne oluyor lan? He?
Abi bak. Arkadaşlar.
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Uyumayın.
Oğlum sana diyorum arkana bak diye.
Abi uyuyorsunuz ki. Bak koca takım savaşı kazanıyoruz. Burada kimse yok şu an ya. Şen'e bak, Şen'e. Şen'e bak.
Tabii geliyor. Dönüyor.
Bu hamle ejder kazandırır abi bizi burada.
This is Sparta!
Vuruş yapamadım ya.
Ben de yapamadım abi.
Oyunun kırılma noktasındayız şu anda. Haydi gençler. Çok sağlam hasar yedi biri.
Red var. Red'e döneceğim ben.
Geleyim mi sen de yardıma?
Yusuf burada benimle tek ama.
Çok iyisin. Dönerlerse haber verin.
Tamam geliyorum.
Oyna. Oyna.
Shen ultisi yok.
Direkt geri vites.
Biliyordum bunun olacağını ya.
Ne yapayım?
Maç zaten bitiyor ki. Biter ya 10 dakikaya. Yok.
Belli de olmaz abi, bak iletişim sağlayamıyoruz birbirimize.
Discord'u yeni indirdim zaten.
Gel gel. Abi. Abicim.
Adam geliyor.
Tuttum hepsini, tuttum hepsini.
Oyunu vereceğiz yalnız böyle giderse ha.
Hadi.
Güzel.
Çok güzel.
Helal lan Cengiz'e bak. <laughs>
Baron mu alsak ya?
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Yok ne? Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın sonunda.
Kaçtı ya. Kule mi? Yusuf kuleye.
Şimdi diyor ki şu an nasıl ya? <laughs>
Bunların hepsi bana. Lan item basamadım, ikiye basamadım, alıyordum onu.
Ha kule. Buradayım abi, kule hala bana vuruş yapıyor. Bu ne? <laughs> TP var bende.
Red'i bırakıyorum sana. Red'i bırakıyorum sana.
Tamam.
Aa, başlatmış bulunmaktayım.
Tamam geldim ben.
<laughs> Başlamış bulunmaktayım nedir ya?
Ya şey atayım dedim.
Gelsene oğlum.
Böyle git.
Burada.
Lan o W tutturamadım ya.
Arkadaşlar. <laughs> Bir de altınız oluyor hemen.
Hadi 3'te 3. Daha bıraktım ama onda kaldı.
Şimdi sanmıyorsanız ki penta tam şurada.
Mert kule. Kule.
Önemli değil ya.
Çekilin önümden. Önümden çekilin. Önümden çekilin.
Hadi.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
GG. Oh.